Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnşallah İslam tarihinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nuh Aleyhisselam, evet burada Nuh Aleyhisselam'ı Allah alem 3-4 derste ancak bitireceğiz. Nuh Aleyhisselam, Nuh Peygamber Müteveşlih oğlu Lamek'in oğludur. Müteveşlih de Yerd oğlu Hanuh'un yani İdris Peygamber'in oğludur. Hanuh Kaynak oğlu Mehlayel'in oğludur. Kaynan Şit oğlu Enuş'un oğludur. Şit de insanlığın babası Adem Peygamber'in oğludur. Nuh Peygamber Adem Aleyhisselam'ın vefatından 126 yıl sonra doğmuştur. İbn Cerir ve diğerleri böyle demişlerdir. Ehli kitabın eski çağ tarihine göre Adem Aleyhisselam'ın vefatı ile Nuh Aleyhisselam'ın doğumu arasında geçen zaman 146 yıldır. Aralarında 10 nesil geçmiştir. Nitekim Hafız Ebu Hatim İbni Hibban sahihinde demiş ki Muhammed bin Ömer bin Yusuf Ebu Umame'den rivayet etti. Adamın biri dedi ki, ey Allah'ın Resulü, Adem peygamber miydi? Evet, Allah'ın kelamına muhatap oldu. Onunla Nuh'un arasında ne kadar zaman geçti? 10 nesil. Bunu Sahih Buhari'de İbn Abbas'ın şöyle dediği rivayet edilir. Adem ile Nuh arasında 10 nesil vardı. Hepsi de İslam dini üzerindeydiler. Hadisi şerifin metninden geçen karn kelimesinden kasıt 100 sene ise nitekim insanların çoğu bu kelimeyi duyduklarında ilk olarak ona 100 sene anlamını verirler. Demek ki Adem ile Nuh arasında 1000 sene geçmiştir. Ama bu İbn Abbas'ın koymuş olduğu hepsi de İslam dini üzerindeydiler kaydına aykırı düşmemektedir. Bu durumda ikisinin arasında Müslüman olmayan başka nesiller geçmiş olabilir. Fakat Ebu Umame'nin hadisi aralarında sadece 10 nesil geçmiş olduğunu delalet etmektedir. İbn Abbas o nesillerin Müslüman oldukları kaydını eklemiştir ki bu da tarihçilerin ve diğer ehli kitabın ortaya attıkları Kabil ve oğulları ateşe taptılar iddiasını çürütmektedir. Evet.
Doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir. Karın kelimesinden kastın insan nesli olması halinde Nuh Aleyhisselam'dan önceki nesillerin uzun asırlar yaşadıkları ortaya çıkmaktadır. Böyle olunca da Adem ile Nuh arasında binlerce senelik bir zaman geçtiği söylenebilir. Karın kelimesi Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetlerinde de nesil manasında kullanılmıştır. Nuh Aleyhisselam'dan sonra nice nesiller yok etmişizdir. İsra suresi ayet 17. Evet. <clears throat> Bunların ardından başka nesiller var ettik. Mü'minun suresi ayet 31. Ad, Semud milletleriyle nesilleri ve bunlar arasında birçok nesilleri de yerle bir ettik. Furkan suresi 38. Onlardan önce nice nesilleri yok ettik. Meryem suresi 74. Nitekim Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de buyurmuşlar ki nesillerin en hayırlısı benim zamanımda yaşayan neslimdir. Evet. Hulasa Nuh peygamber insanların putlara taptıkları, sapıklık ve küfür yoluna girdikleri bir zamanda Allah tarafından kullara rahmet olarak gönderildi. Kıyamet gününde söz sahibi kimselerin de söyleyecekleri gibi yeryüzüne Resul olarak gönderilen ilk insandır. İbn-i Cübeyr ve diğerlerinin dedikleri gibi Nuh'un milletine Nasip oğulları denilirdi. Onun kaç yaşındayken peygamberlikle görevlendirildiği hususunda ihtilaf edilmiştir. Kimileri 50 yaşındayken, kimileri 350 yaşındayken, kimileri de 480 yaşındayken peygamber olduğunu söylemişlerdir. 480 yaşındayken peygamber olduğu sözünün İbn Abbas'a ait olduğu söylenir. Bunu İbn Cerir anlatmıştır. Evet. <clears throat> Allah Azze ve Celle Nuh peygamberin hayat hikayesini, milletinin ona yaptıklarını, onu inkar edenlere indirilen tufan azabını, geminin Nuh ve arkadaşlarını tufandan nasıl kurtardığını Kur'an-ı Kerim'in birçok yerlerinde anlatmıştır. Andolsun ki Nuh'u milletine gönderdik. Ey milletim, Allah'a kulluk edin, ondan başka ilahları yok sayın. Doğru sizin için bir günün azabından korkuyorum. Milletinin ileri gelenleri biz senin apaçık, apaçık sapıklıkta olduğunu görüyoruz dediler.
Ey milletim, bende bir sapıklık yoktur. Ancak ben alemler Rabbinin peygamberiyim. Rabbimin sözlerini size bildiriyor, öğüt veriyorum. Sizin bilmediğinizi Allah katından ben biliyorum. Sakınmanızı ve böylece merhamete uğramanızı sağlamak üzere size uyarmak için aranızdan biri vasıtasıyla Rabbinizden size haber gelmesine mi şaşıyorsunuz dedi. Onu yalanladılar. Biz de onun ve gemide beraberinde olanları kurtardık. Ayetlerimizi yalan sayanları suda boğduk. Çünkü onlar kör bir millettir. Araf suresi 59 ile 64 ayetleri arası. Evet. <coughs> Diğer bir ayette Allah Azze ve Celle, ey Muhammed, onlara Nuh'un başından geçenleri anlat. Milletine, ey milletim, eğer durumum Allah'ın ayetlerini hatırlatmam size ağır geliyorsa ki ben Allah'a güvenmişimdir. Siz ve koştuğunuz ortaklar el birliği edin. Yapacağınız iş sonra size bir tasa vermesin. Sonra onu bana uygulayın ve beni ertelemeyin demişti. Eğer yüz çevirirseniz bilin ki ben sizden bir ücret istemiyorum. Benim ecrim Allah'a aittir. Müslümanlardan olmakla emrolundum. Onu yalancı saydılar ama biz onu ve gemide beraberinde bulunanları kurtardık. Onları ötekilerin yerine geçirdik. Ayetlerimizi yalanlayanları suda boğduk. Uyarılanlardan söz dinlemeyenlerin sonlarının nasıl olduğunu bir bak. Evet. Yunus suresi ayet 71 ile 73 arası. Evet. <coughs> Yine Allah Azze ve Celle başka bir ayet-i kerimede buyuruyor ki: Andolsun ki biz Nuh'u kendi milletine gönderdik. Ben sizin için apaçık bir uyarıcıyım. Allah'tan başkasına kulluk etmeyin. Doğrusu ben hakkınızda can yakıcı bir günün azabından korkuyorum dedi. Milletinin inkarı ile <coughs> milletinin inkarcı ileri gelenleri senin ancak kendimiz gibi bir insan olduğunu görüyoruz. Daha başlangıçta sana bizim ayak takımı dışında kimsenin uyduğunu görmüyoruz. Sizin bizden bir üstünlüğünüz yok. Biz sizi yalancı sayıyoruz dediler. Nuh aleyhisselam, ey milletim, Rabbimin katından bir delilim bulunsa ve bana yine katından bir rahmet vermiş olsa da bunlar sizden gizlenmiş olsa söyleyin. Zorla sizi bunlara mecbur mu ederiz?
Ey milletim, buna karşılık ben sizden bir mal da istemiyorum. Benim ücretim Allah'a aittir. İnsanları da kovacak değilim. Çünkü onlar Rableriyle karşılaşacaklar. Fakat ben sizi cahil bir millet olarak görüyorum. Ey milletim, onları kovarsam Allah'a karşı beni kim savunur? Düşünmez misiniz? Size Allah'ın hazineleri yanımdadır demiyorum. Gaybı bilmem. Doğrusu melek olduğumu da söylemiyorum. Küçük gördüklerinize Allah iyilik vermeyecektir diyemem. İçlerinden olanı Allah daha iyi bilir. Yoksa şüphesiz haksızlık etmiş olurum. Ey Nuh, bizimle tartıştın. Hem de çok tartıştın. Doğru sözlülerden isen tehdit ettiğin azabı başımıza getir dediler. Ancak Allah dilerse onu başınıza getirir. Siz onu aciz bırakamazsınız. Allah sizi azdırmak isterse ben size öğüt vermek istesem de faydası olmaz. O sizin Rabbinizdir, ona döneceksiniz dedi. Ey Muhammed, sana Kur'an'ı kandilliğinden uydurdu, kendiliğinden uydurdu derler. De ki, uydurdumsa suçu bana aittir. Oysa ben sizin işlediğiniz günahlardan uzağım. Nuh'a senin milletinden inanmış olanlardan başkası inanmayacaktır. Onların işlediklerine üzülme. Gözcülüğümüz altında sana bildirdiğimiz gibi gemiyi yap. Haksızlık yapanlar için bana başvurma. Çünkü onlar suda boğulacaklardır diye Allah tarafından vahyolundu. Gemi yaparken milletinin inkarcı ileri gelenleri yanına uğradıkça onunla alay ederlerdi. O da bizimle alay ediyorsunuz. Ama alay ettiğiniz gibi biz de sizinle alay edeceğiz. Rezil edici azabın kime geleceğini ve kime sürekli azabın ineceğini göreceksiniz dedi. Buyruğumuz gelip tandırdan sular kaynamaya başlayınca her cinsten birer çift ve aleyhine hüküm verilmiş olanın başında kalan çoluk çocuğunu ve inananları gemiye bindir dedik. Pek az kimse onunla beraber inanmıştı. Allah oraya binin, yürümesi ve durması Allah'ın izniyledir. Rabbim bağışlar ve merhamet eder dedi. Gemi dağlar gibi dalgalar içinde onları götürürken Nuh bir kenarda ayrı kalmış olan oğluna, ey oğulcuğum bizimle beraber gel, kafirlerle birlikte olma diye sesle.
Ey oğulcuğum, bizimle beraber gel, kafirlerle birlikte olma diye seslendi. Oğlu, dağa sığınırım, beni sudan kurtarır deyince Nuh Aleyhisselam bugün Allah'ın buyruğundan onun acıdıkları dışında kurtulacak yoktur buyurdu. Aralarına dalga girdi, oğlu da boğulanlara karıştı. Yer suyunu çek, göğe ey gök sen de tut denildi. Su çekildi, iş bitti. Gemi cu diye oturdu. Haksızlık yapan millet Allah'ın rahmetinden uzak olsun denildi. <clears throat> Nuh Rabbine seslendi. Rabbim oğlum benim ailemdendi. Doğrusu senin vaadin haktır. Sen hükmedenlerin en iyi hükmedenisin. Allah Azze ve Celle ey Nuh, o senin ailenden sayılmaz. Çünkü kötü bir iş işlemiştir. Öyleyse bilmediğin şeyi benden isteme. İşte sana öğüt, bilgisizlerden olma dedi. <clears throat> Rabbim bilmediğim şeyi senden istemekten sana sığınırım. Beni bağışlamaz ve bana merhamet etmezsen kaybedenlerden olurum dedi. Ey Nuh, sana ve seninle beraber olan topluluklara bizden bir selamet ve bereketle gemiden in. Ama birçok toplulukları da geçindireceğiz. Sonra onlara can yakıcı bir azap vereceğiz denildi. Ey Muhammed, bunlar sana vahyettiğimiz bilinmeyen olaylardır. Sen de milletin de daha önce bunları bilmezdiniz. Sabret, sonuç Allah'tan sakınanlarındır. Hud suresi 25 ve 49. ayetler arası. Yine Allah Azze ve Celle başka ayette Nuh da daha önceleri bize yalvarmıştı. Onun duasını kabul edip kendisini ve ailesini büyük sıkıntılardan kurtardık. Ayetlerimizi yalanlamayan millete karşı ona yardım ettik. Doğrusu onlar fena bir milletti. Hepsini suda boğduk. Evet. Ayetlerimizi yalanlayan. Evet. Enbiya suresi 76 ve 77. ayetler. Yine başka bir ayette Allah Azze ve Celle andolsun ki Nuh'u milletine gönderdik. Onlara ey milletim Allah'a kulluk edin, ondan başka ilahları edinmeyin. Milletinin inkarcı ileri gelenleri bu sizin gibi bir insandan başka bir şey değildir. Sizden üstün olmak istiyor. Allah dilemiş olsaydı melekler indirirdi. İlk atalarımızdan beri böyle bir şey işitmedik. Bu adamda nedense biraz delilik var. Bir süreye kadar onu gözetleyin dediler. Nuh, Rabbim beni yalanlamalarına karşılık bana yardım et dedi.
Bunun üzerine ona şöyle vahyettik. Gözcülüğümüz altında sana bildirdiğimiz gibi gemiyi yap. Buyruğumuz gelip sular kaynayınca her cinsten birer çift ve aleyhine hüküm verilmiş olanın dışında kalan çoluk çocuğunu alıp gemiye bindir. Haksızlık yapanlar için bana başvurma. Çünkü onlar suda boğulacaklardır. Ey Nuh, sen ve beraberindekiler gemiye yerleşince bizi zalim milletten kurtaran Allah'a hamdolsun de. Rabbim beni kutsal bir yere indir. Sen indirilenlerin en iyisisin dedi. Doğrusu bunlarda dersler vardır. Biz şüphesiz insanları denemekteyiz. Mü'minun suresi 23 ile 30 ayetler arası. <clears throat> Diğer bir ayette Allah Azze ve Celle Nuh'un milleti peygamberleri yalanladı. Kardeşleri Nuh onlara Allah'a karşı gelmekten sakınmaz mısınız? Doğrusu ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Allah'tan sakının ve bana itaat edin. Buna karşı sizden bir ücret istemiyorum. Benim ecrim ancak alemlerin Rabbine aittir. Artık Allah'tan sakının ve bana itaat edin dedi. Sana mı inanacağız? Sana en rezil kimseler uymaktadır dediler. Nuh onların yaptıkları hakkında bir bilgim yoktur. Hesaplarını görmek Rabbime aittir. Aleykümselam ve rahmetullah. Düşünsenize, ben insanları kovacak değilim. Ben sadece açıkça uyarıcıyım dedi. Ey Nuh, eğer bu işe son vermezsen şüphesiz taşlanacaklardan olacaksın dediler. Nuh Aleyhisselam, Rabbim milletim beni yalanladı. Benimle onların arasında sen hüküm ver. Beni ve beraberimdeki inananları kurtar dedi. Bunun üzerine onu ve beraberinde bulunanları dolu bir gemi içinde taşıyarak kurtardık. Sonra da geride kalanları suda boğduk. Doğrusu bunda bir ders vardır. Ama çoğu inanmamıştır. Rabbin şüphesiz güçlüdür, merhametlidir. Şuara suresi 105 ile 122. ayetler arası. Diğer bir ayette Allah Azze ve Celle andolsun ki Nuh'u milletine gönderdik. Aralarında 950 yıl kaldı. Sonunda onlar haksızlık yaparken tufan onları yakalayıverdi. Ama biz Nuh'u ve gemide bulunanları kurtardık. Ve bunu dünyalara bir ibret kıldık. <coughs> Ankebut suresi 14 ile 15. ayetler arası.
Diğer bir ayette Allah Azze ve Celle andolsun ki Nuh bize seslenmişti de duasına ne güzel icabet etmiştik. Onu ve ailesini büyük sıkıntıdan kurtarmıştık. Ancak onun soyunu sürekli kıldık. Sonra gelenler içinde de alemlerde Nuh'a selam olsun diye ona iyi bir ün bıraktık. İşte biz iyi davrananları böyle mükafatlandırırız. <coughs> Doğrusu o bizim inanmış kullarımızdandı. Sonra diğerlerini suda boğduk. Saffat suresi 75 ile 82. ayetler arası. Diğer bir ayette Allah Azze ve Celle bu putperestlerden önce Nuh milleti de yalanlamış, kulumuzu yalanlayarak delidir demişlerdi. Yolunu kesmişlerdi. O da ben yenildim, bana yardım et diye Rabbine yalvarmıştı. Biz de bunun üzerine gök kapılarını boşanan sularla açtık. Yeryüzünde kaynaklar fışkırttık. Her iki su belirtilen bir ölçüye göre birleşti. Onu tahtadan yapılmış, mıhla çakılmış bir gemiye bindirdik. İnkar edilmiş olan Nuh'a mükafat olarak verdiğimiz gemi nezaretimiz altında, yani gözümüz altında yüzüyordu. Andolsun ki biz o gemiyi bir ibret olarak bıraktık. Öğüt olan alan yok mudur? Benim azabım ve uyarmam nasılmış? Andolsun ki Kur'an'ı öğüt olsun diye kolaylaştırdık. Öğüt alan yok mudur? <coughs> Kamer suresi 9 ile 17 ayetler arası. Diğer bir ayette Allah Azze ve Celle Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla milletine can yakıcı bir azap gelmezden önce onları uyar diye Nuh'u milletine gönderdik. O da şöyle dedi. Ey milletim, şüphesiz ben size gönderilmiş apaçık bir uyarıcıyım. Allah'a kulluk edin, ondan sakının ve bana itaat edin ki Allah günahlarınızı size bağışlasın ve size belli bir süreye kadar ertelesin. Doğrusu Allah'ın belirttiği süre gelince geri bırakılmaz. Keşke bilseniz. Evet. Nuh dedi ki Rabbim doğrusu ben milletimi gece gündüz çağırdım. Fakat benim çağrımam sadece benden uzaklaştıklarını arttırdı. Doğrusu ben senin onları bağışlaman için kendilerine her çağrışımda parmaklarını kulaklarına tıkadılar, elbiselerine büründüler, direndiler, büyüklendikçe büyüklendiler. Sonra doğrusu ben onları açıkça çağırdım. Sonra onlara açıktan açığa, gizliden gizliye de söyledim. Dedim ki Rabbinizden bağışlanma dileyin ki doğrusu o çok bağışlayandır. Size gökten bol bol yağmur indirsin.
Sizi mallar ve oğullarla desteklesin. Sizin için bahçeler var etsin, ırmaklar akıtsın. Ne oluyorsunuz ki Allah'a büyüklüğü yakıştırmıyorsunuz? Oysa sizi merhalelerden geçirerek O yaratmıştır. Allah'ın göğü yedi katı üzerine nasıl yarattığını görmez misiniz? Aralarında aya aydınlık vermiş ve güneşin ışık saçmasını sağlamıştır. Allah sizi yerden bitirir gibi yetiştirmiştir. Sonra sizi oraya döndürür ve yine oradan çıkarır. Yeryüzünde dolaşabilmeniz, orada yollar ve geniş geçitlerden geçebilmeniz için onu size yayan odur. Evet. <clears throat> Diğer bir ayette Nuh Aleyhisselam, Rabbim doğrusu bunlar bana baş kaldırdılar ve malı çocuğu kendisine sadece zarar getiren kimseye uydular. Birbirinden büyük düzenler kurdular dedi. İnsanlara sakın ilahlarınızı bırakmayın. Ved, Suva, Yağus, Ya'uk ve Nesr putlarından asla vazgeçmeyin dediler. Böylece birçoğunu saptırdılar. Rabbim sen bu zalimlerin sadece şaşkınlığını artır. Onlar günahları yüzünden suda boğuldular, ateşe sokuldular. Kendilerine Allah'tan başka yardımcı bulamadılar. Nuh dedi ki Rabbim yeryüzünde hiçbir inkarcı bırakma. Doğrusu sen onları bırakırsan kullarını saptırırlar. Sadece ahlaksız ve çok inkarcıdan başkasını doğurup yetiştirmezler. Rabbim beni, anamı, babamı ve evime inanmış olarak girene inanan erkek ve kadınları bağışla. Yalnız zalimleri yok et diye Allah Azze ve Celle burada Nuh Aleyhisselam'ın duasını bildiriyor. Bu da Nuh suresi 1 ile 28. ayetler. <clears throat> Evet. Burada Nuh Aleyhisselam'ın Allah Azze ve Celle Kur'an'daki haberlerini bize bildiriyor. İnşallah kıssa devam edecek. Öbür derste devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.